Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Redball 4 2 oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Red Ball oynuyoruz yine. İkinci kez oynayacağız bugün. Ve şimdi sizler için önceden bu seviyeleri atlattım. Ormanın derinliklerindeyiz. Bu video birazcık kısa sürecek çünkü ondan başlayacağım ve 15'e kadar oynayacağım. Çünkü bu videonun kısa olması gerekiyor bir nedenden dolayı. Hemen videoyu uzatmadan başlayalım ama önceliği videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen 10'dan başlayalım. Şimdi 10'da ben burayı geçebildiğimi hatırlıyorum ama şöyle bir şey var ki ben onda zorlanıyorum. Şimdi şöyle geçelim. Şu yıldızı aldığım anda işte zorlanıyorum arkadaşlar. Şöyle mesela tamamdır. Şimdilik kolay. Ama mesela karanlık fabrika mıdır nedir? Onlar da kolay ama benim için Redball 4'te en zor olan yer Ay Savaşları. Ciddi söylüyorum, Ay Savaşları ya. Ya abi ikide bir uçuyorsun, kaçıyorsun yani. Çoğu şey bence yani Ay Savaşları'nda kolaytılmalı. Çünkü yani bazı kişiler var ve o kişiler oyunu oynayamıyor.
Bazı hediyelerin yeri başka, diğer tüm hediyeler için Karaca.
Ancak Ay Savaşları'nı geçebiliyor bazıları ama sonra da o kişi oynamıyor.
Felicia Pike hediyeli nevresim takımı Anneler Günü'ne özel.
O yüzden yani çok güzel olmamış Ay Savaşları. Zor, güzel ama çok da güzel değil yani. Oyunun kolaylığını birazcık kaçırmış. Mesela tamam orası zorlanma yeri de yani biraz da kolay olması gerekiyor bence. Yani o yüzden bir şey diyemiyoruz. Şunu da geçirelim hemen. Şimdi oyun hakkında bahsetmeyeceğim. Nasıl yapacağımızı bahsedeceğim. Şimdi şuradan şöyle geçiyoruz. Ben burayı çok seviyorum çünkü çok eğlenceli bir hale dönüyor. Şimdi 12'ye geldik. Çok az kaldı. Bu videoyu dediğim gibi kısa çekmeliyim çünkü bir neden var yine. <laughs> Bu arada daha çok Redball 4 videosu çekmeye çalışacağım artık. Çünkü çok sevdim oyunu. Yani seviyorum daha doğrusu. Şimdi şöyle şunu geçirelim. Şu yıldızları da almadan olmaz abicim. İki kare birden patlattı bu arada. Şimdi şuraya zorlanıyorum. Evet. Hemen atlamıyormuşuz. Neymiş dersimiz? Hemen atlamıyoruz.
Hayır. Of, çok iyiydim ya. Olmadı ama. Ve bu arada umarım canımız bitmez, yoksa reklam izlemek zorunda kalırız o seferde. Şöyle geçtik. Şimdi ben buna boğa diyorum. Ancak şöyle bunu öldürdükten sonra geçebiliriz. Şimdi seviye 13. Son 2 seviye kaldı. Şimdi burada zorlanacağımızı düşünmüyorum ama bir sonraki seviyede zorlanabiliriz. Belki burada da zorlanırız. Yani Red Ball'un bazı yerleri kolay. Sonra bir bölüm sonra mesela diyelim bir bölüm kolay. O bölümden bir bölüm sonra normalinden çok pis daha yani böyle zor oluyor. Şimdi şunu şöyle düzgün bir şekilde geçirebildik. Şimdi buradan zıplayalım. Bu arada sesim neden ince diye sorarsanız arkadaşlar daha yeni uyandım. Nasıl bir cevap oldu o ya? Şimdi şurası aynı, ben bunu da korsanlara benzetiyorum. Red Ball'un her şeyi bir yerden ayarlanmış sanki. Şimdi şu yıldızı almadan olmaz. Yıldızsız saymam abicim. Ve 14. seviye. Belki de en zor seviye.
Bazı hediyelerin yeri başka, diğer tüm hediyeler için Karaca.
Bakın. Sadece bir videoda 2 reklam çıktı karşımıza.
Felicia Pike hediyeli nevresim takımı anne.
Bu da ne demek oluyor? Ne yapacağız buna karşı? Oyunun şöyle interneti kapatalım. Ve artık reklamsız. Şimdi en baştan başlayalım. Zaten yani düzgün olmadı çünkü. <laughs> Şöyle. Bu arada çok az kaldı ya. Elim ayağım titredi. Ah, uf, çok az daha düşüyorduk bu arada. Şimdi şöyle hızla geçireceğim bunu. Boğa da geldi. Boğa deyince aklıma burçlar geliyor nedense. Şöyle. Hadi geçirelim bunu. Hadi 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 hadi. Çabuk çabuk çabuk. Of. Red Bull'un her yerinde bir tehlike var sanki ya. Boğaya yakalanacağım sandım. Şöyle. Evet, boss. Şimdi burada <laughs> ölürsek benden değil. Onu bilin. Şimdi buraya geçince yoruluyor zaten. Şimdi ben bu oyunun hasını biliyorum, hasını. Of, nasıl narinci dedik ya. Evet. Şöyle çarpı. Bu sefer de çarptık yani bildiğin. Bunu da öldürdük. Şimdi iki tane gelecek ve iki tane boğa gelecek sonra. Ortaya geçelim tam. Böyle kolayca üzerine zıplayarak ölecek.
Hoppale. Şimdi hızlıca zıplamam gerekiyor. Şöyle <laughs> kolayca ikisini de alt ettim bildiğin. Şöyle. Şimdi boss geliyor. Boss'un canını acıtma zamanı da geldi artık. Yani bence. Öl. Seni gidi boss. Öl. Ben öldüm. <laughs> O ölmedi yani, garanti. Bu arada arkadaşlar son canlarımız. Son 3 can. Uf, çok iyi denk geldi. Şöyle. Gel bakayım buraya. Hop. Bu arada video bence düşündüğümden biraz daha uzun oldu. Ve boss'u alt edebildik. Yes. Artık ormanın derinliklerindeyiz. Wow, gizemli. Vay canına. Bu yumurtalar neye şey yapıyor anlamadım. Herhalde doğaüstü bir şey <laughs> çıkıyor ortaya. Son olarak 16'yı da oynayıp videoyu kapatalım. Şöyle. Hemencik oynayacağız. Bir dakika, interneti kapatmadım mı? Niye reklam çıktı? Hayır olamaz. Yine bekleyeceğiz arkadaşlar. Anlaşıldı. Umarım video yine bitmez çünkü az önce videoyu çekmeye çalıştım ve çok pis bir şey ortaya çıktı yani. <laughs> Video ikide bir kapanmış ve o yüzden çekememişim resmen. Şöyle son olarak şurayı da oynuyoruz ve zaten burası da çok kısa hatırladığıma göre. Yani bitti oyun. <laughs> Görüşmek üzere şimdiden diyebilirim bence. Hayır, bunda ölemem yani. Çok kısalık bir şey yani. Evet, şimdi şöyle şunu şuraya getirelim. Zaten oyun bitti bildiğiniz yani. Evet arkadaşlar. Yeni bölüme geçmeden önce, <laughs> ormanın derinliklerine geçmeden önce yani. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.